O gün kız ilk defa kendi elleriyle yemek yapmıştı. Bugün ebeveynlerinin evlilik yıl dönümüydü. Sürekli kapıya bakıyordu. Yemek soğumuştu. Mumlar sönmüştü ama ebeveynleri gelmemişti. Gecenin sessizliğinde kapı açıldı. Kız uykusundan uyandı. Gerçek müzik karşısındaydı. Ebeveynleri onu evde bırakıp evlat edindikleri büyük kızlarıyla kutlama yapmaya gitmişlerdi. Masada duran yemeğe kimse bakmadı. Aksine kız azarlanıp masayı temizle denildi. Giderken evlat edinilmiş müzik kız bilerek gülümsedi. Kızın kalbi kırıldı. O zamanlar o evin en sevilen çocuğuydu. Ama bir gün her şey müzik değişti. Gerçeği öğrenmek istiyordu. O zaman beyaz saçlı yaşlı bir adam ortaya çıktı. Benimle gel dedi. Cennette sana kimse acı vermeyecek müzik. Ama kız ebeveynlerini bırakıp gidemedi. Yaşlı adam dört günün var dedi. Ertesi gün bütün aile kahvaltı yapıyordu. Okulda ebeveynler ve çocuklar için bir yarışma, müzik vardı. Kız umutla sordu. Benimle gelir misiniz? Cevap olarak onlar evlat edinilmiş kızın peşinden gittiler. Yarışmayı o kazandı. Sevinçle deniz ürünleri yemeye karar verdiler. Kimse bilmiyordu ama unutmuşlardı. Kızın deniz ürünlerine alerjisi vardı. Herkes doya doya yedi. Kızın tabağı olduğu gibi kaldı. Babası azarladı. Yemeği israf etme. Korkudan bir ısırık daha aldı. Vücudu titremeye başladı. Ama ebeveynleri alışverişle meşguldü. Kız müzik arkada kalmaya devam etti. Telefon geldiğinde hastanedeydi. O zaman gerçeği hatırladılar. Bir keresinde bir tantrikin sözlerine inanmışlardı. Kızın artık şakundur, hayırlı ve şans getirmesi için başka bir kız evlat edinmelisiniz müzik demişti. Körü körüne inandılar. Şimdi gerçek ortaya çıkmıştı. Evlat edindikleri kız müzik, o tantrikin biyolojik kızıdır. Derin bir aldatmaca komplosu. Ebeveynler gözyaşları içinde kaldılar. Kızlarından müzik özür dilediler ve yemin ettiler. Artık bu evde ayrımcılık olmayacak. Ama çocuklukta ölen sevgi geri gelir mi? Bir sonraki bölüm için abone olun.